Taksim Meydanı'nda. İstanbul'da bir tartışma da var. Metro tartışması. Ve bu metro tartışması dün Pendik Sabiha Gökçen hattının açılmasıyla yaşandı. Burada Cumhurbaşkanı bu açılışı yaptı. İmamoğlu'nu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı davet etmemişler ve kendisi orada açılış yaptı Cumhurbaşkanı heyetiyle birlikte. Önemli cümle şuydu: Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet bizim metromuza da sahip çıkmaya çalışıyor dedi. Şimdi buna da sahip çıkmaya çalışırlar dedi. Cevap hiç, daha doğrusu bu söz daha kurumadan, mürekkebi kurumadan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'ndan bir cevap geldi. Bu metronun parasını biz sağlıyoruz veya biz sağladık diye. Hatta Cumhurbaşkanı şu fotoğrafı da koydu veya Cumhurbaşkanı'nın danışmanları. Bakın önde görüyorsunuz metronun üzerinde de işte havalimanı hayırlı olsun diyor ve İBB'nin logosunu, İstanbul, daha doğrusu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin logosunu geçmişte kendilerindeydi 25 yıl boyunca. Şimdi işte İmamoğlu yönetiminde, CHP'de veya ittifakın elinde ve o logoyu kapattılar. O bildiğimiz logoyu kapattılar. Ardından da Murat Ongun, İmamoğlu'ndan sonra ismi en çok bilinen İstanbul'da kişilerden biri. Basın danışmanı olmasına rağmen ismi çok çok iyi biliniyor Murat Ongun. Yaptığı açıklamalarla zaman zaman. O da şu açıklamayı yaptı. 16 milyon İstanbullu'nun logosu logo kapatmakla İBB yok olmaz demiş. 16 milyon İstanbullu'nun logosu bu diyor. Ardından da logo kapatmakla İBB yok olmaz diye bir açıklama. Hemen başka bir bakanlık, Ulaştırma Bakanlığı dedi ki hayır dedi, onun parasını kim yaptı? Şimdi şu soruyu sormak istiyorum. Birileri yalan söylüyor. Bakın doğru konuşmuyor demiyorum. Net. Birileri yalan söylüyor. Kim yalan söylüyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan mı yalan söylüyor? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu mu yalan söylüyor? Bunun rakamlarla, sayılarla ortaya koymak mümkün. Ama hangisi algı yaratıyor? Hangisi bizi yanıltıyor? Bunu bilmek gerekiyor. Eğer hangisinin bizi yanılttığını bilecek olursak o zaman deriz ki bu yalancı. Yalancıya da oy verilmez. Veya yalancının yanında yürünmez. Yalancıyla yol alınmaz. Veya her fırsatta yalan söylüyorsa birisi o zaman yalanlar üstüne bir ülke kurmuş demektir. Veya yalanlar üzerine bir zihniyet bizi yönetiyor demektir. O yüzden kimin doğru söylediğini bizim hepimizin bilmesi gerekiyor. Eğer bunu bilemezsek biz böyle oturur kalırız. Ondan sonra böyle karşıdan arkadaş ya, çok iyi ya, o vermiş bu vermiş ama birileri yalan söylüyor. O yalan söyleyeni bulmak bence çok çok önemli. Bulabilecek miyiz? Bunu bilmiyorum.
Ama çok basit. Bunun belgelerle ortaya koyabilirsiniz. Onu da söyleyebilirim. Yani Cumhurbaşkanı orada bir de şöyle bir açıklama yaptı. Geçmişte 3Y vardı biliyorsunuz. Yolsuzluk, yoksulluk ve yolsuzluk, yoksulluk, bir tane daha bir Y vardı. Ve işte o 3Y'nin yerine şimdi 3C aldı. 3C dün Erdoğan'ın sözleri arasında çamur çukur dedi. Yani ve bu çamur çukur derken de tabii ki yoksulluk, yasaklar, yolsuzluk. AKP 2002 yılında Türkiye'de siyaset arenasına çıktığında bu üçünü yok edeceğim dedi. Bakın ülkede yolsuzluk artık konuşulmuyor, konuşturulmuyor. Yasaklar aldı başını gidiyor. Ve diğer taraftan yani mutsuz olan insanlar yığını, yani yoksulluk yaratıldı, fakirlik yaratıldı. Ülkenin çoğu şu anda fakir veya çoğu yoksul, ulaşamıyor bir şeylere, bir şeyleri satın alamıyor veya parasını düşünüyor, nasıl alacağım diye yapamıyor. Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi yönetimindeki İstanbul'u çamur çukur diye özetledi. Önümüzdeki günlerde bu açıklamaların, bu sözlerin, bu algı yaratan cümlelerin her taraftan, iktidar tarafından da muhalefet tarafından da çokça olacağını duyacağız. Biz çokça yankılanacağını duyacağız. Çünkü seçime giriyoruz. Zor bir sürece gidiyoruz. Zor bir süreç olacak. Her seçim zordur. Her seçim süreci zordur. İnsanları gerçekten yorar. Özellikle siyasetçilerin sözlerinden dolayı, özellikle de Türkiye'de çok daha fazla biz görürüz bunu, bu yankılanmayı. Ama bu süreçte siyasetçilere çok büyük sorumluluk düşmekte. Yani bizim tebessüm etmemizi istiyor musunuz arkadaşlar? Siyasetçilere sesleniyorum. Evet, biz tebessüm etmek istiyoruz ya. Bize lütfen yalan söylemeyin ve lütfen kısır siyasi çekişmelerinizin içerisine, koltuk kavgalarınızın içerisine bizi dahil etmeyin. Kimin parasıyla kime hava atıyorsunuz cümlesini ben kurmam gerekiyor burada. Bu paraların hepsi bizim. Bugün metro için söylüyorsunuz. Önümüzdeki günlerde İstanbul'da işte CHP'li açılışlar yapacak belediye başkanı. AKP yeni yeni açılışlar yapacak. Arkadaş, bu metro veya kimse kimseye sahiplenmesiniz diyorsunuz ya. Bugün metro, yarın yol, yarın başka bir açılış töreni vesaire, yapılan başka bir şey. Hepsi bizim paramız. Bizim paramızla bize hava atmayın. Sayın Cumhurbaşkanı, sayın muhalefet yetkilileri, kullandığınız para sizin paranız değil. Kullandığınız para bizim vergilerimiz. Siz bizim vergilerimizle hava atmamalısınız. Hava atmak zorunda değilsiniz. Yapamazsınız böyle bir şey. Hakkınız yok. Bu para bizim ve siz bizim paramızı en iyi şekilde değerlendirmek zorundasınız. Sahiplenmek diye bir şey yok. Bunun sahibi millet. Ne AK Parti, ne CHP, ne İYİ Parti, ne diğerleri. Bu milletin malı. Çünkü bunların hepsini milletin parasıyla yapıyorsunuz. Ve milletin parasıyla da caka atmayın. Onu da sizden özellikle rica ediyorum.